Abi artık bir salın, sabahtan beri dövüyorsunuz. Bir kişiye üç kişi dalıp duracağınıza birebir gelin lan. Sus. Galiba ben delirdim, zombiler konuşmaya başladı. Hayır delirmedin. Çocuk mu kandırıyorsun? Yanarak korkutamazsın. Sus. Özür, al sana özür. Evet, yeni toplantı yerimize geldik. Bildiğiniz gibi bir önceki toplantı yerimiz basıldığı için buradayız. Bu baskın zombilerin zekasının geliştiğinin bir göstergesidir ve bu da işimiz zorlaştı demek oluyor. Sürü sürü klan klan hareket ediyorlar ve bu da onları toplu bir şekilde öldürmenin yollarını arıyoruz. Fikirlerinizi alalım. Bence üstlerine atom bombası atalım. Bu fikri kabul edemem, Rusya atom bombalarımız sayılı. O zaman normal bomba atalım. Bombalarımız da sınırlı ama iyi fikir. Bence futbol turnuvası yapalım, kaybeden geri çekilsin. Futbolu bildiklerini bile düşünmüyorum Portekiz. Bu imkansız, futbolu herkes bilir. Başka fikri olan. Onları iyi bir tuzağa düşürürsek kolayca üstünlük sağlayabiliriz. Hay aklında bin yaşa Pakistan, bu fikir harika. Ben beğendim.
Bence de.
Benim fikrim daha güzeldi ama olur. Bu fikri herkes sevmiş gibi o zaman yarın şafak vaktinde burada buluşalım.